Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft'a baş başlıyoruz. Hemen başlayalım. Eğer videoda kesitler olursa kusura bakmayın. Şimdiden söylüyorum. Kasalım odunlarımızı. Çevir çevir çevir. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla video için. E, bu videoya yorum atan, ilk yorum atan kişinin son videosuna gidip like atıyorum arkadaşlar. Oha. İlk videodan demir set mi olacağız? Bakın arkadaşlar taktik nasıl? Çubuk. Birazcık daha taşla atalım. Arkadaşlar ilk videodan, ilk Minecraft videosundan demir bulduk. Alalım şu demirleri. Al al al, hepsini al. Taş da toplayalım azıcık, taş da lazım. Taş taş taş. Gene taktik. Taktik. Ne yaptım? Bir balta. Bir kürek. Sonra bir tane de kılıç yapalım. Sonra koyun yapmak için hiçbir şey kalmadı. Şunları şöyle dizelim arkadaşlar. Şunları gömdü şöyle. Şimdi dışarı çıkacağız. Ee, çıkamadık. Hı, çıktık. Şimdi arkadaşlar e, abone olup like atmayı unutmayın. Aha, koy. Oh, güzel oldu. Koyunu bulduk. Üç tane koyun bulduk da birinin rengi griymiş. Ama onu da boyarız. Gel bakalım buraya. Alalım, yatağım sarı oluversin. İnşallah gri yün boyanıyordur. Boyanıyor mu? Ha, boyanıyor. Güzel. Beyaz yün zaten boyanıyor. Arkadaşlar eğer farklı bir renk yününüz varsa ve yatak yapmak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz.
Yatağımız ilk günden hazır. Gel sarı çiçek. Var, her tarafta var. Eğer bir boyanmış bir çiçeği tekrar boyayamazsınız arkadaşlar. Başka bir renke. Yani o yüzden pembe koyun falan bulursanız yapacak bir şey yok. Ee, bana ne lazım? Bana odun lazım sanırım. Aynen odun lazım. Ama şimdilik bir yatağımızı yapalım. Yatak bölümünde hadi yatak. Kim beni ittiriyor? Tavuk ittiriyormuş. Kim götümü elledi benim? Keselim şu tavuğu. Aha, akasya biyomu var. Şöyle de varmış. Aslında çok güzel yeri de olur. Biladin ormanı olsa tam videoluk ha. Şurada yemeğimizi de alalım. Güzel yerde başladık. Koyunlar var. Oo, tek, tekme atıyormuş. Zıplayıp vurunca taş taş taş. Şimdi şu koyunu da keselim. Domuz. Aha. Şu domuzu da yiyelim. Aman yiyelim diyorum, keselim. Ben vuramadım. Dodge Master yaptı. Ben şimdi taş toplayayım çünkü fırın yapmam lazım. Taş taş. Hepsi taş. Demir bulduk ya ilk gününü, çok iyi oldu arkadaşlar. E, böyle videonun devamını istiyorsanız abone olun, like atın arkadaşlar. Yorum da yaparsanız müthiş olur. Hele paylaşsanız. Oo. Ben coşarım ya. Şimdi kaç tane şey olmuş? Ya. Bir dakika. Taşın sayısına bakın. Haşmetli sayı. Oo. Müthiş bir sayıda toplamışım. Hiç bakmadım, gördünüz yani. Bilerek yapmadım. Saymadım da. Haşmetli sayı. Ee, şimdi ben şuradan fırın yapayım. Bir fırın. Heh. Yap. Şuraya koyayım. Aşağıda pişirecek bir şey. Şunu pişiriverelim. Tabii ki bu yetmeyecek. O yüzden ben odun toplamaya gideyim. Odun pişireceğiz. Ben odun kömür yerine normal odun koyunca da neredeyse aynı oluyor diye düşünüyorum. O yüzden odun kömürünü hiç yapmıyorum ben. Nereye koyun topluyorum ben ya?
Şu odunları alalım. Orada koyun gördüm. Her hayvandan var. Bereketli yerde doğmuşuz. Şunu kır, şunu kır. Heh. O, o ineği de alayım geleyim. Ee, burada. Gel bakalım buraya inek. Gidelim şimdi. Alalım fırını falan. Fırından eşyaları. Çok da kötü yere kurulmuşum. Yani şimdilik. Şunun altına şunu alalım. Şunu ayrıştırıp öyle koyacağız fırına. Şunları koyalım. Çünkü şunlar lazım bize. Şunları çevirelim. Şimdi iki tane demir olmuş. Üç yapalım, bir kazma yapalım. Akşam olmaya başladı. Ben şuraya ilk günden şöyle bir küçük bir baraka yapacağım. Şöyle barakaya başlayalım. Hı. Fırın söndüğüne göre piştiler. Şöyle ev biraz kötü görünürse görünsün. Allah, yapamadım. Brezilya'nın çakması. Brezilya bildiğin. Akşam oldu, şimdi uyuyalım. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. E, kanala abone olursanız video önerilir. Önerilirse ben yükselirim. Yani lütfen abone olun. Şöyle evimde şu taşlar ayrı güzel oldu da. Evet, odun bitti. Geri kalanını da şimdi taşta yapalım verelim. Ama çatıyı kapatamayacağız. Evet, çatı da şimdi böyle kalıversin. Üstüne şu bloklar var. Aslında o bloklardan da yapabilirim de. Neyse. Alayım şunları. Şimdi şurada etimizi pişirelim. Demirlerden pişireceğiz ama ben bende odun yok. Bir tanesi pişsin. Şunu alayım. Heh. Bir tane yeter bana. Şunu şuraya koyayım. Buradan şöyle çubuk yapalım. Ben çubuğu niye yaptım? Bunun için yaptım doğru. Şuradan kazma yapalım hemen. İki tane daha kaldı. Ona da bir kılıç yapalım.
Şunları şöyle düzenleyelim. Güzel gözüksünler. Daha pişen bir şey var mıydı? Bu var mı? Şunları alalım. Şimdilik burada kalsın. Ben madene ineyim. De dur, kömür yok. Kömür için, yani video için ben bir odun kömür yapayım. Normalde yapmam. Asla yapmam yani. Gidip kendi, kendim kömür toplarım karanlıkta. Daha şey yani rahat olurum. Bende balta var. Ben niye yumruğumla kırıyorum? Şöyle kıralım şu odunları. Kır kır kır. dört, dört, on altı. O kadar meşale etmez bize. Arkadaşlar videonun devamının, devamının gelmesi için kanala abone olun. Tamam. Dökülmüş, su dökülüyor zannettim. on iki, on üç, on dört, on beş, on beş tane oldu şimdi. Gidelim. Evimiz çok kötü gözüküyor. Ee, arkadaşlar ben acıkmaya başlamışım. O yüzden yemek yapacağım. <laughs> Yemek yapacağım deyince sanki mutfakta gidip yapacağım gibi. Gideyim. Ee, odunu odunla pişireyim. Evet, çok mantıklıyım. Odun odunla pişiyor. Şurada şu yemekleri şunlarla değiştirelim. Domuz gördüm orada, ben bunun pişene kadar onu kesmeye gideyim. Köy mü lan? Hadiymiş. Şurada tepeci köy zannettim. Keselim şu domuzu. Şurada. Heh. Arkadaşlar koordinatları açtım ben. Madende yarar, yarar dokunur. Yemek yiyelim hemen. Oo, bitirdik yemeği. Odun kömürlerini alalım. Çevir çevir çevir. yirmi tane şimdilik yeter. Şu da pişsin. Heh. Ben şimdi maden bulmaya gideyim. Burada maden vardı sanki. Ha, maden değilmiş. Yani inek de var. Giderken onları da alırım. Görürsem önüme çıkarsa. Burada sanki maden yok gibi, ben başka bir yerlere gideyim. Sanki şu ormanın içinde var bir maden. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Burada çiçekler falan varmış. Aslında bu renkten de yapabilirdik pembeden. Aha, arı var. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda madene ineceğiz. İnmeden daha demir kazma, demir kılıcımız var. Madene ineceğiz. Şunların yerini değiştireyim ben. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.